Öncelikle bizi izleyen Rüzgar Tepe ailesine buradan kocaman selamlar yolluyoruz. Biz de sizleri çok özledik. Geçen sezonda imkansızlıklar içerisinde Zeynep ve Halil'in arasında bir aşk doğdu. Yine bu sezonda da başka savaşlar, başka çatışmalar içinde o aşka tutunmaya çalışan bir Zeynep ve Halil çifti izleyeceğiz.
Halil ve Zeynep'in hikayesinde bu senede aşk, tutku, ihtiras, dram hepsi böyle bir bütün olarak hikayede bulunacak. Biz oynamaktan çok keyif aldık. Bu sene hikayemiz de inanılmaz güzel, bize keyif verdi. Ee, bekleyenlerin de yani beklediğine değecek bir hikayedeyiz.
Zeynep'le Halil'in gelgitlerle dolu aşk hikayesinin anlatıldığı Rüzgarlı Tepe'nin yeni sezonunda izleyicileri pek çok sürpriz bekliyor.
Eksik tek bir şey kaldı. Bekle beni.
Rüzgarlı Tepe otuz Eylül Pazartesi gününden itibaren hafta içi her akşam saat yirmi bir yirmide Kanal yedi ekranlarında seyircisiyle buluşacak.
otuz Eylül'de yayındayız. Kavuşmamıza çok az kaldı. Bizi beklemeye devam edin.
Kaçırmayın, üzülürsünüz.
Sen hazır mısın Ali Fırat?
Ben hazırım Zeynep Aslan'la Fırat.
Siz, siz de hazır mısınız? Geliyoruz.
Geliyoruz.